Abi dün neler oldu neler. Neler yani, hiçbirini çekmedim ama. O evi falan keşke gösterseydim. İlk, ilk gittiğimiz evi.
Ha evet, keşke zaten burada.
Yani Airbnb'den bir yer tuttum. <laughs> Yani kusmuk. Kusmuktu ya, korkunçtu. Şimdi başka bir şeydeyiz, oteldeyiz. Ee, hemen kavga, dövüş, iptal bilmem ne. Karıyla birbirimize girdik. Airbnb araya girdi. Airbnb şey yaptı. Ne onun adı? Ee, müdahale etti. Işığı kapatsana çocuğum. Şimdi başkaca bir odadayız, oteldeyiz. Ee, şey yapacağız. Piramitlere gidiyoruz. Ama o kadar gönülsüz gidiyoruz ki size anlatamam. Yani hani sırf laf olmasın.
Şapka alacak mısın?
Alayım hadi. Sıcak olsun, şöyle gidiyoruz gene.
Gittin mi?
<laughs> Vallahi çarparım bak. Yani o kadar gönülsüz gidiyoruz ki sadece memlekete gelmişler de piramitlere gitmemişler demesinler diyerekten ee, çok güzel <laughs> gidiyoruz. <laughs> Öyle abi. Dışarıda görüşürüz şimdi. Abi şimdi biz bir saatlik Kahire yolculuğunun ardından e, Gize'ye geldik. Piramitlerin olduğu yerdeyiz. Ondan sonra e, piramitleri ziyaret edeceğiz. İçine girer miyiz bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Piramitleri de birazdan göstereceğim. Instagram'da post attım ama şu anda şey yapamadık. Ne o, yakalayamadım görüntüyü. Piramitlere doğru ilerliyoruz. Yani şuraya o kadar gönülsüz geldim ki size anlatamam arkadaşlar. Çünkü gerçekten artık Mısır kusacağım. Bıktım Mısırlılardan. Sürekli sürekli bir şeyler talep etmelerinden. Thank you.
You need to continue by camel?
No. Sürekli işte yok at yok eşek. Kandırma çabaları. Yani öf. Gına geldi. İğrendim, tiksindim. Nefret geldi.
Ben boş ben boşuna ırkçılık yapmıyordum.
Ha?
Ben boşuna ırkçılık yapmıyordum.
Ya ırkçılığın değil de ama sıkıldım ya. Yeter artık. Aynı şeyi sürekli. Bana diyor ki ya ata bineceksin ya deveye diyor. on iki kilometre diyor. Gidemezsin diyor. He aynen. Bir akıllı sensin çünkü. Ah Sphinx. Merak eden varsa eğer. Arkadaşlar bakınız. Bu bir Sphinx. Tanıyor musun bu arkadaşı? Burnu, burnu olmayan.
Telefonu ver bakayım.
Yürü o tarafa doğru devam edelim, yürü. Ha? No. İki tane piramit göreceğiz. Adama hayatı zehir ediyorlar.
Yok ya, buraya gel gel. Otelden sadece bu tarz yerlere gel.
Evet kesinlikle.
Yok yani.
Ha, halkla muhatap olmayacak.
İnsanların içine.
Aa böyle bir şey yok.
Göreceğimiz üç piramit, çekineceğimiz iki fotoğraf. Tantanaya bak. Ay. Herkes ya, herkes yani. Hani hepsinin amacı nereden nasıl üç kuruş şundan çarparım.
Mısır'ın gerçek yüzü.
Gerçekten Mısır'ın gerçek yüzü.
Öyle Reelslerde izlediğiniz gibi. Öyle şey değil yani.
Bak Mısır uzmanı konuştu. Mısırolog.
<laughs> Mısır'a bak.
Mısırolog anlacı gel.
Öyle, asla öyle değil ama bu arada.
<clears throat> Abi şu gördüğünüz arkadaş burunsuz olan Keops. Keops değil lan, ne Keops? Neydi bunun adı? Az önce söyledim. Unuttum şimdi bak.
Hı.
Neyse anladın. Sphinx, Sphinx. Bakın ayakları patileri gözüküyor burada. Şimdi üç tane piramit var. Ee, üç tane de toplamda altı tane.
You need a horse ride?
No.
one hundred Egyptian pound for each.
No. No.
one hundred.
No. Şimdi toplam üç piramit var. Ee, üç tane ufak var. Ama bu üç ufak diğer büyük olanlardan bir tanesinin şeyi. Onlarla bir arada. No. No. La.
You go to Panorama, you go round three Pyramid. You know how much?
La.
two hundred.
La. Burada en çok kullandığım laf. No. İkincisi de la. İkisi de aynı anlamda.
Aynı şey ama asla anlamıyorum.
Ha?
Asla
Asla anlamıyorlar abi. Kesinlikle laftan anlamıyorlar. O kadar tüketici ki size anlatamam yani. Gerçekten çok zoraki geldim buraya yani. Hani Mısır'a kadar gitmiş de piramit görmemiş köylü demesinler diye geldim.
Aynen. Sırf ondan.
<coughs> Yoksa vallahi otelde yatacaktım. Hiç de gözümde yoktu. Korkunç. Korkunçlar yani. Bu kadar baskı, bu kadar zulüm insana çok geliyor.
Ne?
Bu kadar baskı, bu kadar zulüm insana çok geliyor diyorum. Bir noktada tükeniyorsun yani. Yeter diyorsun. Vallahi hangisi hangisi bilmiyorum ama.
Ne?
Üç tane piramitimiz var ama hangisi hangisi biz bilmiyorum.
Sanki sanki.
İsimleri var ya onların.
Öyle mi?
Keops, Ketomt. Bir de bir şey daha.
Are you passion Frank? Like football?
No.
Session?
No.
Şu.
Üstüme sürüyor ata.
Bu.
Heh.
Mortuary.
Öyle piramit yok.
Keops, Mortuary Pyramids değil mi işte?
Hayır ya, üçünün isimleri başka.
Öyle mi?
Neyse gel devam edelim. Neyse al sen fotoğraf çekmeye devam et ya, uğraşamayacağım şimdi. Adını soyadını bulmakla. Güzel kocaman kocaman yapılar. Devasa gerçekten.
Gerçekten bayağı büyük.
Bayağı büyük. Hani göklere değiyor. Böyle. Zaten tah- tahminim bu Keops. Bu da diğerlerinden bir tanesi ama hangisi bilmiyorum. Güzel ya, güzel ortam.
Go buy the pyramid souvenir.
No one thing.
One dollar.
No.
The price. One dollar. Very small money. The price.
No. It's mean no, it's mean no.
Okay.
No.
Have a good day.
So thank you.
No problem.
Go.
This is my business. You want okay, don't want.
No. No, it's no. Allah Allah. Bu kadar aptallık olamaz ya. Go fuck out. Yallah. Yallah. Hala konuşuyor oradan. Abi bu işte ya, anlatmak istediğim şey bu yani. Hayır diyorsun. Hani bir, iki, üç kere söylüyorsun, dört kere söylüyorsun. En sonunda kavga etmek zorundasın yani. Ya. Hani başka bir şeyin yok, formülü yok yani.
Yani işin özü insanı sinirlendiriyorlar yok yere.
Rahatsızlık sarmışsın bak.
Ha, hani şey yok artık ya, ne o gezdiğinden falan tad alamıyorsun yani, keyif alamıyorsun. Bakıyorsun, boş bakıyorsun etrafa, stres, başka bir şey değil. Artık sabır zaten kalmadı bende, tükendi yani, bitti. Hani çünkü hayır demek hayır demektir. Daha bunun ötesi yok. Çok enteresan. Çok Türk var. <laughs> Tur gelmiş galiba. No. No. Görüyorsunuz böyle kırk kere no diyerek etrafı geziyoruz. Ay vallahi yoruldum. Ama güzel mekan. Güzel mekan. Piramitte taş işçisi. Benim hayaller.
Bizim Türkler sadece piramitlerin olduğu yer ya.
Evet, başka hiçbir yerde Türk görmedik abi doğru düzgün. Her tarafta şu an piramitlerin etrafında Türkler var. Tüm Mısır'ı eyledik. Artık burası Şarm ve piramitler, başka hiçbir yerde yok zaten.
Şu an şeyleri var.
Şimdi burası son. Artık son durak. Ee, bir, bir yer daha var. Nereye? Müzeye gideceğiz. Yetişirsek. Yetişiriz diye tahmin ediyorum. Ee, müzeye gideceğiz. Sonra Mısır'ı bitireceğiz abi. Zaten ben gerçekten doydum. Hani uzun bir sürede Mısır'la ilgili bir şey görmek, duymak, bilmek istemiyorum. Videoları editlerken sinir krizleri geçireceğim tekrar. <laughs> Şu oldu, bu oldu bilmem ne diye. Güzel bir geziydi gerçekten. İki hafta dolu dolu.
Evet.
Hiç yani boş kalmadık doğru düzgün. Boş bir anımız günümüz olmadı. Ee, güzel seyahat.
Her şey çok güzel ama insanlar çok kötü.
Evet, her şey çok güzel. İnsanlar çok yorucu. Hepsine söyleyemem aynı şeyi de. İskenderiye gene bir kenara koyuyorum. Bunu milyonlarca kez söyledim. İskenderiye bir kenarda. Ama onun dışında kaldır at. Kaldır çöpe at. Bu da üçüncü piramidimiz. Bu şekil. Bir foto da burada var galiba.
Var var.
Bence de var. O kadar geldik bari. Fotoğraf çekinelim. Sonra demesinler. Vay efendim gelmişler de piramidi arkalarına. Nerede? Ha? Piramidi arkalarına almamışlar da fotoğraf çekilmemişler. Bütün piramitlerle de doya doya fotoğraf çekildiğime göre artık burayı da terk edebilirim. Abi piramit dediğin işte tapınak dediğin bu kadar. Geziyorsun, bakıyorsun. Üç tane fotoğraf çekindim. Geldim mi? Geldim. Instagram'a şu şey çıktı mı? Post çıktı mı? Çıktı. Sonra diyorlar ki aa Görkem ne kadar güzel yaşıyor. <laughs> Halbuki taksiden indim, buralara yürüdüm. Deve boku, at boku koklaya koklaya. Ondan sonra şey ne o taksiciyle dövüş. İşte üstüne yok şunu ister misin? Bir dolar bir dolar diye koşturanlarla kavga et. Kimse bunları görmüyor.
Şimdi bu piramitlerin hikayesine bakalım, anlat bize.
Birinin mezarı işte ya. Şey resmen ölü sevicilik. Bir Fatiha okuyabilirsin istiyorsan. Öyle.
Herkes Türk. <laughs> Piramitlerde herkes Türk olması. Bak buradan güzel gözüküyorlar. Çok büyükler gerçekten, devasa. Hani insan diyor ki ya bunlar nasıl yapmışlar acaba? Hakikaten diyorsun. Hele bu ta şu taşlara baksana. Bu taş buradan nasıl kalkar da bu ta tepelere kadar tırmanır. Ya Rabbil Alemin. İşte Allah.
İçi de boş yani.
Ha?
İçi de boş bile.
Evet, içi de boşmuş. İçine girmedik. İçine vaktimiz yetmez dediler. Beşte mi kapı, dörtte mi ne kapanıyormuş burası. Ondan sonra bir de içinde bir şey yokmuş.
Bir de içinde bir şey yokmuş zaten.
Jap Aynen.
Önceden mezar var mı? O kaldırılmış.
Japon çocuk bize söyledi. Abi şey tam tokat işi. Ee, Mısır'daki bu müzeler bilmem neler. Ee, giriyorsun, tamam mı? Alanı gezmeye girmeye bir para veriyorsun. Sonra bir de şeye para veriyorsun. Ne içeri girmeye para veriyorsun. Sonra bir de mezar görmeye para veriyorsun. Bilmem ne boka para veriyorsun. Sürekli para veriyorsun yani. Ha bize Topkapı'da şeydir ya. Hareme giriş ayrı paradır. Bilirsiniz, gidenler bilmiş bilir. Topkapı'ya gittiğim zaman. Hani ben ona da kızardım ama abi yok, bizim daha ekstra yapmamız lazım onu yani. <laughs> Hani hamama şey hareme giriş ayrı para olması lazım. Hasbahçe'ye girişin ayrı para olması lazım. Bilmem nereye girişin ayrı para olması lazım. Çünkü adamlar yolunu bulmuş böyle. Vallahi. Çok iyi. Herkes yolunda.
Herkesin yolunda Herkesin yolunda
Ha? Gerçekten herkes yolunda Ayşe. Bir de nakit de almıyorlar. Bak kredi kartıyla geçiyorsun ki hepsi hırsız olduğu için hükümet biliyor vatandaşın ne kadar hırsız olduğunu. O yüzden diyor parayı çalamasınlar diyor. Direkt diyor karttan çekelim en azından diyor. Çünkü çalarlar, atarlar cebe. Net atarlar ya, hiç affetmezler yani.
Hani dolar, euro bazlı olsa böyle şey olsa hani. Diyor.
Nakit nakit versen var ya, gitti o para.
Aynen.
Bulamazsın yani. Hani bin kişi ziyaret ediyorsa ki daha fazladır. Bin kişi ziyaret ediyorsa kapıdaki kapıcı o biletçi der ki beş yüz kişi geldi. Hatta beş yüz demez, üç yüz der. Kalan yedi yüz kişinin parasını da cebe atmazsa tükürün suratıma. Çünkü öyleler. Çünkü çok büyük bir ahlaki aşınma var. Bu da deve.
İşte. İşte bir şey diyecek diyemiyorum.
<laughs>
Bilmiyorum.
Pis Araplar diyecek de onun Araplıkla ilgisi yok abi. Böyle sosyo-ekonomik olarak çöküntüde olan toplumlar, tamam mı?
Var var. Var be.
Sosyal aşınmaya da uğruyor. Aynısı şu anda ne yazık ki bizim memlekette de oluyor. Bu kadar değil. Ama bu kadar değil ama Türk.
Bu kadar bir şey ben korktum.
<laughs> Bu da kötü. O kadar değil bizdeki bu kadar sosyal erozyon. Çünkü bizim gerçekten bir insanlığımız var. Hani bir turist seve- severliğimiz de var.
Hello money diyor çünkü sahibi oluyor.
Gerçekten öyle. Yürüyen bir A T M'siniz onlar için. Deve sidiği içer misin? Deve sidiği çok şifalıdır. <laughs> Deve sidiği. Neyse, velhasıl kelam şimdi piramitleri de bitirdik. Şöyle arkamıza aldık. Geldik. Vura kıra harıl görüşümü kavga ede de taksi bulacağız. Ondan sonra ee, müzeye gideceğiz. Müzenin yerine baksana, o Tahrir Meydanı'ndaki miymiş?
Kanka.
Egypt National Museum tarzı bir şey galiba. Şu müzeyi bulalım, ben döneceğim sonra. Abi şimdi size meşhur Tahrir Meydanı'nı gösteriyorum. Kahire yirmi beş otuz milyonluk bir başkent ve size <laughs> meşhur Tahrir Meydanı'ndan sesleniyorum. Çok güzel burası. Ben Kahire'yi de sevdim. No thank you. We just thank you. Neyse, dediğim gibi otuz milyonluk bir şehir. Neredeyse bir metropol. Ee, burası iki bin on iki ya da iki bin on üç olması lazım. Veya iki bin on birde olabilir. Şu an tam hatırlamıyorum. Yaklaşık on on iki yıl önce Arap Baharı'nın ilk e, çıktığı dönemde insanlar burada toplanmıştı. Hüsnü Mübarek'i devirmek için. Ee, onlara yarın biraz daha detay gireriz. Ya da otelde de biraz bahsedebilirim. Dışarıda bahsetmeye korkuyorum açıkçası. Çünkü şu anki Cumhurbaşkanı tehlikeli adam. Her yer polis abi. Her yer. Neyse görüşürüz birazdan otelde. Abi müzeye üşendim ya. Vallahi dün akşam gittik. Kapısından döndük. Kapalıydı. Ee, sabah da check out yapmadan dedik gideriz bakarız falan filan ama yok ya, müze gezmekten artık içim sıkıldı. Bunaldım, yıldım. Ee, o yüzden vazgeçtik. Artık dönüş vaktine girdik. Osman günde üç kere annesine <laughs> hangi gün geleceğini, nasıl geleceğini, hangi gün nerede ne şekilde kalacağını falan filan anlat. Tam üç kere günde. Hiç şaşmıyor. <laughs> her, her gün.
Dört günden beri tekrarlanıyor.
Dört günden beri oğlum lan, ilk geldiğimiz günden beri. İlk geldiğimiz günden beri şu saatte şuradayız, şu gün buradayız, bugün şuradayız diye anlatıyor. Bayağı iyi.
Taksi çağırdım orada.
Taksi geliyor. Taksiye atlayacağız, havaalanına geçeceğiz. Kahire International'a. Ondan sonra bu bir dönüş yolculuğu videosu. Aynı zamanda Kahire'yi dönüş yolculuğuna bağlamış oldum. Üç gün kaldık Kahire'de. İki buçuk gün kaldık. Dün akşam güzeldi. Özellikle oturduk, nargile içtik şeyde, hoş bir mekanda. Ee, biraz high society takıldık. Onun dışında geliyor mu şu an?
Geliyor.
Ha.
Yakınmış bayağı.
O zaman görüşürüz.
Beklemiyorum.
<laughs> Abi taksimiz çok hızlı geldiği için şak diye bir kapatma seansı yaşadık. Şimdi bindik, gidiyoruz havaalanına doğru. Adamla başta şöyle bir kavga ettik. <laughs> benim be, benim gereksiz ofansifliğim.
Görkem gereksiz yükseldi.
Adam böyle diyor, şey yüz otuz anlaştık, tamam mı? Bana diyor ki yüz otuz diyor, artı diyor bir şeyler bir şeyler diyor ama anlamıyorum, Arapça söylüyor. Ondan sonra neyse ben de dedim ki ya yüz otuz ya değil, ama bayağı gerildim yani.
Tabii ki ben Arapça bildiğim için hemen anladım.
Aynen, Osman Arapça bildiği için Kur'an kursunda öğrendiği <laughs> Arapçasıyla anladı. Ee, meğer havaalanına giriş parası varmış otuz lira. Onu da diyor ekleyeceğiz diyor. O yüzden diyor yüz altmış oluyor diyormuş. Ama anlaşamıyoruz dil olmadığı için işte yani karşılıklı.
En sonunda anlaştık ve olaysızca şimdi havaalanına doğru ilerliyoruz. Ben hadi diyorum, hadi in hemen <laughs> diyor. Abi çok gerildim bu şey muhabbetlerine artık. Ne o?
Dolandırma.
üç kuruş, beş kuruş, yok on kuruş, yok şuradan şu kadar. Sürekli bir yerlerden bir ekstralar, bir paralar, bir şeyler falan filan derken stres oluyor insan. Ee, ona tahammülüm kalmadı. Tahammülümün gerçekten tam sınırına dönüyoruz şu anda yani artık böyle şurada, şuradayken dönmeye başladık. Antalya'ya dönüş. Ee, Antalya'yı özlemiştik. O yüzden bu da şu arkadaş da hiç görmemiş Antalya. O yüzden bir Antalya görelim dedik. Ee, iki, iki gün Antalya'da kalacağız. Belki bir gün Denizli yapacağız.
İşte fikir sunmaz ama <laughs> Antalya'ya gidiyoruz, şey yapıyoruz diye.
Bir de sana bir fikir soracaktım.
<laughs>
Mısır'a gelirken sana bir fikir sordum.
Bir çarparsan gününü görürsün.
Neyse. Şimdi işte Antalya'ya gideceğiz. Oradan e, iki gün Antalya'da kalıp bir gün Denizli yaparız diye tahmin ediyorum. Şöyle bir çalkalandık. Sonra da Dikili'ye artık döneceğiz. Yorulduk. Yeter. Doyduk tatile. E, ondan sonra çalışma hayatı tekrardan başlayacak. Güzel ama güzel, ben sevdim. Kahire güzel bir şehir.
Evet.
E, trafiği en büyük sıkıntı.
Burada o kadar çok yine aşırı trafik yok bu arada. Şey daha kötü sanki İskenderiye. Ben burası o kadar bana çok çok trafikli gelmedi.
Burada biz biraz gezmedik.
Öyle mi?
Evet bence. Çünkü
Sadece bizim e, o alana dolaştık ama burası da Tahrir meydanı yani.
o güzel dün, dün ney meydanı?
Tahrir değil mi?
Tahrir, evet. Dün şey piramitlere giderkenki trafiği hatırlamıyor musun?
Yani ama o şey trafik, kuru trafik yani böyle nasıl diyeyim?
Kuru trafik, <laughs> kuru ıslak trafik nasıl olur?
İnsanlar böyle birbirinin üstüne atlamıyor ya da ne bileyim böyle şey yok hani burada biraz daha ışıklandırma var.
Burada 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 daha çok ışık var, bir de şey de var, trafik, daha çok trafik polisi var.
Aynen. Ve daha düzgün sürüyorlar birazcık.
İskenderiye'de gibi de İskenderiye daha felaket hakikaten. Bak teyze yolun ortasında duruyor.
Ama mesela çok kötü bir şey, motorlar sürekli, motorlar, arabalar sürekli korna. Yol boş, düz yolda gidiyor boş ama kornaya basıyor sürekli.
Abi düz yol düz yolda sürekli kornaya basıyorlar. Dağıt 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 sürekli ama hiç şey yok yani. Bomboş gidiyor gece. Gece camı kapatıp yatıyorduk ya. Şey odanın camını bu sıcakta.
Aynen.
Yani hiç katlanılacak gibi değiller o konuda, korna konusunda. Sürekli korna sesi. Yani Tahrir, Tahrir diyorum. Şeyin en kötü yanı e, Kahire'nin korna sesi. Cami güzelmiş bu arada.
Evet.
En kötü yanı korna sesi. Onun dışında başka bir sıkıntısı yoktu ya. Güzel, ben Kahire'yi sevdim.
Ben ben sevdim.
Ama favorim İskenderiye net. Ee, sonra Kahire.
Sonra kaydı. Sonra yok sonra ha, şu an ilk kaydı.
Yo, Şarm. İkinci Şarm. Şarm, Şarm'da güzel eğlendik çünkü. Güzel turlara katıldık, şey yaptık. Üç Kahire. Luxor ve Aswan'ı kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Ya gidin gidin sadece şeyler gezin, ondan sonra hemen otele geri dönün.
Gidiyorsanız aynen turla gidin hatta.
Aynen.
Yani hiç böyle kimseye bulaşmayın. Çünkü öf ya Allah nalet nefret ya. İki tane şey olur mu? Menü olur mu ya? Böyle bir şey var mı ya? Hangi yüzyıldayız arkadaş?
Korkunç, korkunç yani.
Ekimini olur ama fiyatlar aynı olur ya.
Evet, bir İngilizce olur, bir Arapça olur ama fiyat aynı olur yani.
Aynen.
Bunda fiyatlar farklı. bire, bire iki yapıyorlar resmen. Bak, laps diye, laps diye geldi üstümüze çıkıyordu. Yani korkunç trafik. Burada ben hayatta araba kullanamam. Aynı Lübnan trafiği gibi. Tabii Lübnan'ı hatırlamıyoruz. Orayı sadece Instagram'da göstermiştik. O zaman YouTube yoktu da. Neyse, muhabbet muhabbet.
O kadar.
Bak kornaları duyuyorsunuz değil mi? Müthiş kornalar. Biraz dışarıyı izletebilirim size. Sonra havaalanında görüşürüz. Abi şimdi biz Kahire Havaalanı'na geldik. Ee, Terminal ikide indik. Ama Terminal birdeymiş bizim uçuş. O yüzden tren bekliyoruz burada. Trenden sonra hareket edeceğiz işte. Şey, ne onun adı? Terminal bire. Oradan da uçağımıza bineceğiz inşallah. İnşallah çabuk gelir.
Rötar, rötar yapmadı inşallah.
Daha, daha iki saatimiz var ama uçuşa. Şu bagajları verelim de kurtulalım derdim o.
Rötar yapma.
Çok ağır çantalarım. Bir de hediyelik taş aldık. <laughs> Bayağı bildiğiniz kaya aldık. O yüzden daha da ağırladı. Neyse. Terminal bire geçelim, devam ederiz. Alışverişler, bilmem neler, alkoller, hediyeler, zartlar, zurtlar falan filan derken yine bir videonun daha sonuna geldik. Antalya Havaalanı'ndan herkesi öpüyorum abi. Kendinize çok dikkat edin. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bir Kahire gezisinin, pardon, bir Mısır, hatta bir yurt dışı gezisinin daha sonuna geldik.